Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dünyanın şekli ve hareketleri konusunda kalmıştık. Şimdi dünyanın şekli ve hareketlerine baktığımızda iki farklı şekilde işliyoruz genelde. Önce dünyanın şekline bakıyoruz. Hem geoit olmasını hem küresel olmasını inceliyoruz. Daha sonra ise dünyanın günlük ve yıllık hareketinden bahsediyoruz. Dünyanın şekliyle başlayalım. Şimdi dünyanın şekli, hep duyduğumuz bir kelime vardı. Nedir o? Geoit olması. Geoitin anlamı nedir? Dünyanın kendine özgü bir şeklidir aslında. Ekvatordan hafif bir şişkinlik, kutup tarafından da hafif bir nedir? Basıklık mevcut. Güney ve kuzey kutbunun olduğu yerde basıklık, ekvator tarafında olan şişkinlik gördüğünüz gibi dünyanın geoit şeklini oluşturmaktadır. Ve bunun dışında bir de dünyanın küresel şekli dediğimiz bir şekil ortaya çıkacak. İki kısımda inceleyelim. Dünyanın geoit olmasından kaynaklı olarak önce geoit olmasına bakıyoruz. Ekvatorun uzunluğu 40.076 kilometre iken tam bir meridyen dairesinin uzunluğu ise 40.009 kilometredir. Yani burada ekvatorun kutuplara göre yani paralelin meridyenlere göre daha uzun olduğunu görüyoruz. En büyük paralelin zaten ekvator olduğunu söyleyelim. Ekvatorun uzunluğu kutuplardan daha geniş, daha uzun oluyor. Bir diğeri ekvatorun yarıçapı. Ekvatorun yarıçapına baktığımızda 6378 kilometre, kutuplar yarıçapı ise 6357 kilometre. Ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından 21 kilometre daha uzun oluyor. Şimdi yer çekirdeğini düşünelim. Yerin merkezinde, dünyanın merkezinde bir çekirdek var. Bu çekirdek dediğimiz yer çekimini oluşturuyorsa eğer, etkiye sahipse kutuplar basık olduğu için çekirdeğe daha yakın olacak. Bundan dolayı deniz seviyesinde bir kutup noktasına baktığımızda yer çekimi ekvatora göre daha fazla olacak. Nasıl? Yani ekvator yarıçapını görüyorsunuz 6378, kutuplar 6357 kilometrelik bir yarıçapa sahip. Ve dünyanın merkezinde bulunan çekirdeği kutuplar yakın olduğu için burada kutuplarda yer çekimi fazla, ekvatorda ise daha az oluyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Az önce söylediğimiz ekvatorun çevresinin daha geniş olması ve kutuplar çevresinin daha kısa olması yine burada görünen bir ifade. Şimdi dünyanın geoit şeklinden kaynaklı olarak işte yer çekiminden, dünyanın ekvator kısmının daha geniş olduğundan ve yarıçaplarından bahsettik. Bir de dünyanın küresel şeklinden oluşan sonuçlar var. Bunları bazen ayrı ayrı sorabilirler. Hem küresel olmasını hem geoit olmasını ayrı ayrı sorabilirler. Ya da direkt dünyanın şeklinin sonuçları derlerse eğer, burada da geoit veya küresel olmasını birlikte alabiliriz. Artık sorunun gidişatına göre bunu görebiliriz. Şimdi dünyanın şekline göre dünyanın bir yarısında gündüz, yani güneş vurduğu için aydınlık, diğer yarısında ise bir karanlık yaşanmaktadır. İşte bu karanlık ve aydınlık çizgiyi ayıran daireye aydınlanma dairesi ismi veriliyor. Ekvator ve kutup noktaları denilen iki tane kavram ortaya çıkmıştır. Yine dünyanın şeklinin sonuçlarından dolayı güneş ışınlarının düşme açısı ne olacak? Ekvatordan kutuplara doğru azalacaktır. Ekvator en geniş açıyla, yani dik bir açıyla güneş ışınlarını alırken aynı gün içerisinde aynı zamanda kutuplara doğru gittikçe, kuzey veya güneye doğru gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı azalacak. Ekvatordan kutuplara doğru neler meydana geliyor yani? Sıcaklıklar azalır. Cisimlerin gölge boyları uzar. Çünkü açımız ne oluyordu? Eğiliyordu. Dik değil de artık daha eğik açıyla vuruyordu. Yine denizlerin tuzluk oranının azalması. Nedir bu denizin tuzluk oranları? Ekvatora ne kadar yakınsak su o kadar ne olacak? Işınların geliş açısından dolayı, buharlaşma etkisinden dolayı daha fazla buharlaşma potansiyeline sahip olacak. Ekvatora yakın bir deniz suyu daha fazla buharlaştıracağı için tuz çökelip kalacak. Kutuplara doğru gittikçe bu tuzluluk oranı buharlaşmanın azalmasıyla o da oran olarak azalacak. Yani Akdeniz Karadeniz'e göre daha tuzlu bir denizdir. Ya da Kızıldeniz ekvatora daha yakın Akdeniz'e göre daha tuzlu bir denizdir Kızıldeniz. Kalıcı kar sınırı yükseltisi azalır. Biz kutuplara doğru, ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde kalıcı kar sınırının deniz seviyesine doğru indiğini görüyoruz. Ekvatorun olduğu bir yerde deniz seviyesinde kalıcı kar veya kar yağış olasılığı neredeyse yok denecek kadar az. Ekstrem bir olay olmadıkça yok denecek kadar az. Ama biz 60-70 enlemlerine gittiğimizde kuzeyde, mesela Norveç'ten bahsedelim. Buralarda hemen yükseltinin bir tık arttığı yerlerde kalıcı karları görmeye başlıyoruz. İşte bu yüzden ekvatordan kutuplara kalıcı kar yükseltisi azalacaktır. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yola baktığımızda ise güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol uzar. Nasıl? Bakın, ekvator kısmında güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol daha kısa iken kutup bölgelerine gittiğimizde ise atmosferde aldığı yol daha uzun olacak. Ve güneş ışınlarının düşme açısına baktığımızda ekvatora dik bir açıyla geldiği gün, 90 derecelik bir açıyla geldiği gün bir gölge meydana gelmiyor. Ama kutuplara doğru gittiğimizde, kuzey veya güneye doğru gittiğimizde ise gölge boylarının uzadığını söylemiştik az önce. Bir diğer sonucumuza baktığımızda ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe paralellerin boyları kısalırken meridyenlerin arası ise daralmaktadır. Evet, paralellerin boyları dairelerin gördüğünüz gibi gittikçe kısalıyor. Bir daire kutup noktasında tamamen bir nokta haline geliyor. Ama meridyenlere baktığımızda ise her biri yarım çemberdir. Her birinin boyu birbirine eşittir.
Fakat bunlar da ekvatordan kutuplara doğru gittikçe aralarının daraldığını şu şekilde görüyoruz. Uçaklar örneğini vermiş burada. Biz de söylüyoruz bunu. Uçaklar doğu batı yönündeki uçuşlarında daha az yol alıp enerji ve zaman tasarrufu sağlamak amacıyla kutuplara yakın bölgelerden uçmayı tercih eder. Şu şekilde uçması onun daha kısa mesafe yol almasını sağlar. Şu ok şeklinde uçması daha kısa mesafe yol almasını sağlar. Çünkü dünyanın şeklinden kaynaklı olarak kutuplara doğru daha az bir iz düşüm veya yüz ölçüm alanından bahsedebiliriz. Küresel şekli biz düz bir haritaya aktardığımızda haritalarda neler meydana gelecek? Bozulmalar, deformasyonlar meydana gelecek. Bu yüzden bununla ilgili projeksiyon sistemleri geliştirilmiş. Harita bilgisi ünitesinde bunlardan bahsediyoruz. Ay tutulması sırasında dünyanın gölgesi ayın üzerinde daire şeklinde düşer. Bu da yine dünyanın şeklinin küresel olmasına bir kanıttır. Bir diğer sonuca baktığımızda ise kutup yıldızının görünüm açısının ekvatordan kuzey kutbuna doğru gittikçe büyümesi. Yani kuzey kutup yıldızı dediğimiz yıldız kutup noktasında tam 90 derecelik bir açıyla tepe noktamızda görünürken ekvatora doğru geldiğimizde ise açı ne olacaktır? Gitgide azalacaktır diyeceğiz. Ve güney yarımküreden kutup yıldızını göremiyoruz. Bu da yine dünyanın küresel olmasına bir kanıttır diyebiliriz. Evet, bazı kavramlar var. Gezegenlerden soru gelebilir mi acaba? Belki gaz kütleli ve kara kütleli gezegenlerin farkını sorabilir. Ya da Güneş'e en yakın olan Merkür'ü sorabilir. Ya da dünyanın 3. sırada bir Güneş sisteminde bir gezegen olduğunu sorabilir. Veya Plüton arada bir biliyoruz. Cüce gezegen diyoruz. Bazen çıkarılıyor, bazen geri listeye ekleniyor. Belki bunu sorabilirler. Bu şekilde gezegenlerden soru gelebileceğini düşünüyorum aslında ben. Dünyanın günlük hareketi ve sonuçlarını ve dünyanın yıllık hareketi ve sonuçlarını ise bir sonraki dersimizde işleriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.